Merhaba sevgili yaylar. Kendinizi daha rahat ifade edebileceğiniz ve ön plana çıkarabileceğiniz bir gündesiniz. Konuşmalarınızla renkli kişiliğinizi ortaya koyabileceğiniz için yeni tanıştığınız kişileri etkilemeniz de kolay olacaktır. Bunu iyi değerlendirin. Bugün otuz Haziran iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne iyimser ve neşeli enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, İkizler burcundaki Merkür'le karşıt açı yapacak. Çok meraklı ve hevesli davranabilir, yeni bilgiler öğrenebiliriz. Eğitim, seyahatler, yurt dışı bağlantılı konular günlük yaşamımıza daha fazla yer alabilir. Akşam saatlerinde Ay önce Uranüs, ardından Venüs ve Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Hevesli ve meraklı enerjilerle yeni deneyimlere daha cesur yaklaşabiliriz. Macera arzumuz artabilir. Aşk, ilişkiler, seyahat, eğitim ve maddi konularda sürpriz, şans ve fırsatlarla karşılaşmamız mümkün.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz